Sizler nasılsınız?
Bana bu şeyi gelecekti, üzerine yine yapıştırmış.
Şeref verdiniz, çocuklarımızı mutlu ettiniz.
Hani seçtin mi?
Bakıyor hangisini istiyorsan.
Hangisini seçtin?
Beyazı mı seçtin?
Şahinbey Belediyesi olarak 5 yıldan beri spor ayakkabısı dağıtmaya devam ediyoruz. Bu yıl dağıtacağımızla birlikte toplamda 695 bin adet spor ayakkabısını gençlerimize hediye etmiş olduk. Burada amacımız gençlerimizin spor yapmasını sağlamak, onlara spor malzemesi vermek. Ayakkabılarımız son derece kaliteli. Hem kendilerine renk hem ayakkabı numara seçme imkanı sunuyoruz. Böylelikle gençlerimizin obeziteden uzak kalıp özellikle yaz tatillerini sporla geçirmelerini temin ediyoruz. Yine Şahinbey Belediyesi olarak sadece spor ayakkabısı değil, aynı zamanda eşofman takımı, forma, bisiklet, futbol, voleybol, basketbol topu ve diğer spor malzemeleri dağıtmak suretiyle gençlerimizin 7/24 spor yapmalarını istiyoruz. Bu hem kendilerinin sağlıklı yaşam için olmazsa olmazı, hem de mutlaka gençlerimizin bir branşta en azından spor yapmasını isteyerek daha sağlıklı, daha zinde kalmalarını temin etmek istiyoruz. Bu vesileyle ben güzel bir yaz tatili diliyorum. Gençlerimiz hem pandemide hem okul döneminde yoruldular. İnşallah güzel bir tatil yapsınlar. Hem spor hem kitap okusunlar. Çünkü birçok kitap dağıttık. Tatillerini güzel bir şekilde değerlendirsinler diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Güzel günlerde giymeni temennisi.
5. sınıfa geçtim. Spor ayakkabı hediyemi aldım. Mehmet amcaya çok teşekkür ederim.
Bu benim ayakkabının üçüncü ayakkabım. Herkesin ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Belediyemize ayakkabıları dağıttığından dolayı teşekkür ediyorum. Bu benim aldığım üçüncü ayakkabı. Hizmetten çok memnunuz. Karne hediyesi olarak çok güzel düşünülmüş. Her şey için teşekkür ederiz Sayın Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu'na.
Bu belediyeden aldığım üçüncü ayakkabım. Gerçekten Allah belediyemizden razı olsun. Mehmet Tahmazoğlu'ndan gerçekten çok kaliteli ayakkabılar işimizi görüyor. Ve okullardan sonra çok güzel oluyor bir hediye olarak bize belediyemizin. Yani teşekkür etmek istiyorum.
Oğlumun adına geldim. Ayakkabımızı aldım. Üçüncü defa alışımız. Oğlumun adına çok teşekkür ediyorum. Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Telefon kimin?